Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir kargo hazırlayalım dedim. Yarına çıkacak kargom için. Nasılsınız inşallah? İyisinizdir. Rabbim iyilik versin herkese. Ben yine köyden geldim. Bayramımı bitirdim Allah'ın izniyle. Köyden geldim. Koştur koştur. Dedim şeyimi hazırlayayım. Şunlardan koyuyorum. Şunlardan. Şanlıurfa'dan Zeynep Hanım'ın. Zeynepciğim, gittiği yere sağlık sıhhat getirsinler inşallah. Şundan da vermek istiyorum. Şu açan kızımdan. Ektimi hemen tutar ablacığım. Pembe aşkın gözyaşı. Pembe aşkın gözyaşı. Şunu da vereyim. Bu köy yorgunluğu bana çok geliyor arkadaşlar artık. Zor geliyor yani. Şuradan yakut kolyelerinden sökeyim. Bolcana şöyle. Bol bol gitti mi bir saksı olsun. Şu pıtırcıklarımdan. Bunlar da aranjmanları öyle güzelleştiriyor arkadaşlar. Her iki türlüsünden de vereceğim. Bak bu yeşil olanı. Bu da kırmızılı olanı. Şundan da vermeyi düşünüyorum. Kocaman da kökü var maşallah. Burada başka bir çeşit aşkın gözyaşı var. Bu şey pembe değil de şey yani bir yeşil büyük olan. Pembe aşkın gözyaşından koydum. Evet, o pembe aşkın gözyaşı burada. Başka arkadaşlar. Heh, şundan da vereyim arkadaşıma. Ay kökte bir sürü de yavru vermiş şansına. Bir sürü de yavru vermiş kuzum. Ah, çiçeklerim sulanacak arkadaşlar. Köyden geldim. İnşallah hemen onların şeyine bakacağım. Burada yavrular var mıydı? Ha, şu perleler şeyden. Neydi bu?
Bangkoklu. Bangkoklulardan genelde zaten hediye olarak koyuyorum. İşte bir sürü. Al sana bir saksı Bangkoklu. Buradan hanginiz daha güzel köklüsünüz? Sen. Evet. Oy kuzum benim. Ne güzel de kök yapmış maşallah. Şunlardan da vereyim bir tane. <laughs> Şansına da yanında bebekli bebekli geliyor. Şansına işte. Herkes nasibini. Herkes şansına. Sana buradan kopartacağım bu sefer. Kız ben sana bunu böylece göndereceğim ya. Olduğu gibi göndereceğim. Buradan bir şundan vereceğim. Gel bakayım. Bu şey, e, Krasula ovata para, para ağacı. Maşallah subhanallah şuna bak. Şu para ağacımdan Zeynep'ciğim. Şundan. Bunun bebeği. Bunu zaten biliyorsunuz benim şu kızımdan. Şu kızımdan. Allah. İşte böyle. Yorgunluktan ölüyorum. Nerede benim o sarı kızım? Sarı kızımdan da istiyor. Bak şu sarı kızımdan sarı açan var ya. Ondan. Maşallah. Bu kadarcık sana seneye Allah'ın izniyle bir saksı olur. Başka? Şu mavi kızımdan da veriyorum Zeynep'ciğim. Burada. Mavi kızımın yavrusu. Başka. Daha başka, daha başka. Evet. Şundan da veragete, bu para ağacının veragatesi. Gelin bakalım kızlar siz. Ha, dur. Buradalar. Ondan. Burada daha büyüğü var. Seni verelim bakalım bu sefer. Evet. Bunu da koyduk.
Bu yeşil olan jelibondan burada yavru var mı? Evet. Burada yeşil yavruları var ama bunlar daha küçük. Bunlar küçük büyüsünler. Ben de büyüsünler. Oradan büyük vereyim. Şuradan büyük vereceğim canım sana. Ama şuradan keseyim bir tanesini. Tepesinden çelik çıkarsın. Makasım nerede? Az önce elimdeydi makasım. Nereye koydum acaba? Neyse. Bundan şöyle. Şu iki başlı veriyorum böyle. Ah, arkaya düştü. Gel bakayım. Şuralarım. Bak bu jelibonun bu pembesi, bu da bordo rengi yeşil olanı, tamam. Zeynepciğim. Şunlardan vereceğim. Ya makası nereye koydum? Şimdi elime almıştım. Keserim diye. Şunu nasıl kopartacağım bilmiyorum. Diğerlerine zarar veriyorum bu sefer. Hah, Allah yarabbim, makası nereye koymuşum? Ee, yolu yorgunu böyle işte. Şöyle tutayım. Bak bunu toprağın üzerine. Canım Zeynep Hanım. Bunu böyle toprağın üzerine şu şekilde yatırdığın zaman kökünü bastırıp böyle yatır. Her yerinden kök verecektir. Tamam canım. Uy, çok güzel oluyor ama bunlar. O bir sürü de gene bebek çıkarıyor. Bir tane de mavi aşkın gözyaşı koyayım arkadaşıma. Evet. Doldu şeyi. Bangkoklu verdim. Şu, şundan da şöyle kopartayım. Evet, köküyle çıktı şansına. Başka koymadığım yok herhalde. Allah'ın izniyle. Şu, şu graptolardan bir tane koymuştum grapto. Üç tane daha bebek yanına vereyim. Ay, buraları şöyle bir suladıktan sonra karşısına geçip seyretmesi çok güzel. Ah, bozulmayacağı bilsem böğürtlen de gönderirim arkadaşıma. Başka neler var? Koymadığım bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok herhalde arkadaşlar. Hepsinden verdim zaten. Kendi yetiştirdiklerimin hepsinden verdim. Evet.
Şu, ha, tamam dur. İki tane daha vereceğim. Bunlardan vermemişim. <laughs> Evet. Şundan da. Bu zaten nereye diksen tutuyor. Palmeri. Bu da sarı sarı açıyor. Güzel açıyor. Evet. Bunlardan da koydum. Kaktüs iki tane koydum. Zeynep'ciğim küçük ama bir tane de beyaz açan kaktüsümden vermek istiyorum ama küçük. Olsun, sen onu, bunlar böyle hep hediyelerim zaten. Ekersin küçük bir şeye. Büyütürsün ablam. Evet. Zaten köklü bak. Hemen yerine alışacaktır. O beyaz açandan. Evet arkadaşlar. Yine dolu dolu bir tepsimiz doldu. Şunu da koyayım. Dolu dolu bir tepsimiz oldu yine. Rabbim sağlıcakla güzel günlerde mutlu huzurlu büyütmek nasip etsin inşallah. Heh, tesbih çiçeği koymadım. Ondan da koyayım. Tesbih çiçeğinden zaten bol bol veriyorum ki hemen yatırsınlar, yatırır yatırmaz da. Bakın şuradan şöyle alayım. Hemen yatırır yatırmaz saksıda dolsun taşsın istiyorum verdiğim kişilere. Beklemesinler. Ben ilk aldığımda küçücük bir çubuğu bir yıl beklemiştim canlansın diye. Bir taneden öyle işte. Benim gönderdiklerim hemen saksıları dolsun. İnşallah. Evet arkadaşlar. Şimdilik kargomuz bu. Yarın sabah inşallah yine başka bir kargo hazırlayacağız. Allah'ın izniyle. Önce ben şu yavrularımı bir sulayayım. Bunlardan da daha bir tane yavru yetişti arkadaşlar. Bunlar da olacak inşallah. Ama gördüğünüz gibi annesiz olmuyorlar. Hemen iki gün gelmedim. Köydeydim. Hemen yanmışlar susuz. Ve beni bekliyorlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın inşallah. Ay bu kızımdan da koyayım. Bundan koymamıştım. Hepinize hayırlı günler olsun inşallah. Görüşmek üzere.